Herkese tekrardan selamlar dostlar. Ben Ogün. Bugün sizlerle birlikte bana göre oyundaki en çirkin uçakla birlikte oynayacağız. Bu arada e, filomuz yüz yirmi sekiz kişi oldu, fullenmiş oldu. Hepinize de bundan dolayı çok teşekkür ederim. İsmi burada gözükenler varsa da hepsine de selam olsun. Gelin yeni videoya geçelim efendim. Neredeyse, e, hatta direkt neredeyse değil, tamamıyla stok bir halde bu uçakla birlikte oynayacağız. O kadar stok ki, e, o kadar sevmiyorum ki bu uçağı. Gerçekten neredeyse hiç oynamadım desem yeridir. Sadece yirmi dakikalık bir yakıt aldım. Bakalım ne kadar işe yarayacak, ne kadar etkili olacak. Ben de sizinle birlikte görmüş olacağım. Normalde iki adet A I M dokuz B ile bu uçağı kullanabiliyoruz ama şuradan göstereyim. İşte tırmanma oranı bir nebze iyi olsa da dönüş süresi gerçekten çok ama çok kötü. Ondan dolayı bakalım yani başımıza neler gelecek bu uçakla. Bu uçağı aslında neredeyse ilk kullandığım noktalardan bir tanesi, en doğru düzgün kullandığım noktalardan bir tanesi gidip, e, Alman uçaklarının evrimiyle ilgili, hani değişimiyle ilgili çektiğim bir sinematik videoydu. Onu da kartlara eklerim. Orada mesela ben bu uçağı doğru düzgün ilk bir kullanmıştım ama bu uçağı güzel göstermeye çalıştığımda yine gösteremiyordum. Yani bu uçak gerçekten bana o kadar çirkin bir uçakmış gibi geliyor ki. O kadar çirkin bir uçak bana göre. Yani çok çirkin ya. Şuna bir baksanıza yani böyle burnundan arı sokmuş köpeğe benziyor. Yani gariban bir şey ya. <laughs> Bu uçakla ilgili tek, e, iyi noktamız dört tane yirmi milimetrelik topa sahip olmamız. O top mevzu, mevzusuna da şöyle değineyim. Ee, önceki videolardan bir tanesinde o konuda biraz, e, tereddütte kalmıştım. İzleyicilerimizden bir tanesi bu konuda bana yorum yapmış. İşte on beş milimetreden büyüklere, büyüklerin hepsi top olarak geçiyor diyor. Ben de bundan emin olamadığım için videoda bundan çok fazla bahsedememiştim. Emin olarak bahsedememiştim. Ondan dolayı kendisine de buradan hem teşekkür etmiş olayım, e, bu bilgiyi verdiği için hem de yanlışımı düzelttiği için. O yüzden şimdi tekrardan söylemek gerekirse bunlar makinalı tüfek değil, top diyebiliriz. Burada açıkçası ilk aşamada Scimitar'a doğru gideceğim. Yakıtım, eee, çok aşırı aşırı yetmeyecekmiş gibi geldiği için biraz yükselip yapacağımı yapacağım ama bakalım ne kadar bir top speedimiz var. bin doksan yedi, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kilometre rahatlıkla gidebiliriz gibime geliyor. Ama bakalım. Kanat genişliğimiz çok fazla. Ondan dolayı E, açıkçası düşük hızlarda da bir nebze olsun muhtemel iyi sonuç elde edeceğiz. Diğer videoda kanatlardan ve uçağın tasarımından nasıl çıkarımlar yapabilirsiniz? Bunlarla ilgili de, e, kendi tecrübelerime dayanarak ve konuştuğum insanlardan aldığım bilgilere dayanarak sizlere bunlarla ilgili küçük ufak, e, tüyolar vermeye çalışacağım. Şimdilik en azından bu F seksen altı çirkiniyle beraber size iyi seyirler dilerim. Umarım da keyfiniz yerindedir. Bir izleyicimiz de şunu sormuştu. Demişti ki, aa, bu kanal var burada. Demişti ki işte tanklarla ilgili, e, nasıl daha çok gelişebiliriz, bunlarla ilgili bir video gelebilir mi demiş ama, e, ne kadar bunu yapmayı çok istesem de tanklarla ilgili, e, bir iddialı değilim. İyi de oynadığımı söylemiyorum hiçbir zaman. O yüzden tanklarla ilgili iyi olan kişilerin bu soruya cevap vermesi daha büyük hakkı olur diye düşünüyorum. Ben bu adamdan çalacağım. Hiç umurumda da değil. Zaten şey olmadı. Böyle sanki hiç çalmayacakmışız gibi şey yapalım da. <laughs> G doksan birlerimiz var. G doksan biri anca, e, anca şey yapabiliriz. Nedir onun adı? E, ilk girip bir anda vurma şansımız olursa etkili olur. Onun haricinde çok da etkili olacağını bi-, biliyor. Etkili olmayacağını biliyorum. Çünkü çok uzun bir süre G doksan bir oynadım. Bizim G doksan bire karşı en, e, açıkça söylemek gerekirse tek büyük avantajımız Afterburner'ımız olması. O da gerçekten bizi, e, ciddi manada bir hızlanma sağlıyor. Swift orada yediler. Scimitar var. Şöyle bir gidelim bakalım. Motoru aslında büyük modellemişler ama şöyle bir gazımızı kestik. Hatta gaz kesmeye gerek yok. Scimitar'ın arkasına doğru bir inmeye başlayalım. Gerçekten beni mi vurdun be çocuk ya? Gerçekten mi? Çok sağ ol. Açıkça söylemek gerekirse arkadaşlar bu video tahmin ediyorum ki kısa olacak ama etkili bir video olacak. F seksen altı K oynamayın. Buradan indirebilirsem bir yere indirmeye çalışacağım.
Şu şurayı indirebilir miyiz ki? Muhtemel yetmeyecektir ama. Yetmeyecek. Ama bir kill, e, bir de asistimizle beraber bin üç yüz puanlık bir, e, puanı elde ettik. Buna bakacağım ne kadar kazanç getirdi. Onu da sizlere video sonunda tabii ki de göstereceğim. Şimdilik o zaman sonuçlara gelelim. Bu arada küçük bir videoyu bölüyorum. Biraz yorgunum. O yüzden bazı kelimeleri, e, tam olarak seçemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. E, elimden geldiğince de video akışını bozmadan tamamıyla devam ettirmeye çalışıyorum. Alakanız için, e, teşekkür ederim. Lütfen şimdiden tekrardan kusura bakmayın. Oyunumuz bitti ve kazandıklarımız ahanda budur arkadaşlar. on yedi K, e, iki bin sekiz yüz araştırma puanı ve bunlar açıkçası. Yani o kadar oynamadım ki size şöyle gösterebilirim. Bu kadar. Aslında bana göre boş bir uçak ama yine de keyfinize göre belki hoşunuza gider. Belki de sizin sevdiğiniz bir uçaktır ama bana göre dünyanın <laughs> en çirkin uçaklarının da, e, top listeye girebilir diyebilirim. Şimdilik bu videoluk bu kadardı. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.